Herkese tekrardan iyi bir yıl, sağlıklı bir yıl dilerim bu vesileyle. Şimdi daha önce YouTube'da videolar attık. Hafta sonları gelen sorulara yönelik notlarımı alıyorum. Bunları yayınlıyorum. Haftada bir kez yapıyorum. Zaten Twitter'da da gün içi yapıyoruz. Bu videoda da böyle biraz kapsamlı, hem sohbet ortamında biraz da muhabbet ortamında detaylar vereceğim. En çok sorulan soru da zaten algoritma. Önce ondan başlayayım. Muhtemelen zaten bu videoyu izledikten sonra kafasında soru işareti olanlar, belli sorular arayanlar bu soruları yerine bulacaktır. Çoğu fikriniz de değişecektir. Biraz geriye gidersek eskilerde şu vardı, böyle kara tahtalara borsanın ilk çıktığında oralarda işlem yapılır, kareli defterlerde trendler çizilirdi. Uzun bir dönem böyle devam etti. Sonrasında bilgisayarlar çıktı. Bilgisayarlarda trendler çizilmeye başlandı. Sonrasında bu trendler çizilirken de bir takım sistemler çıktı. RSI çıktı, MACD çıktı, Fibo çıktı. Adını birçok sayamadığımız, hepimizin bilgisayarlarında, programlarda olan, bastığınızda birçok indikatör çıktı. Evet, bunlar aslında güzel şeylerdi. Yıllardır da böyle devam etti. Hepimiz kullandık bunu. Bir grafik açtık. Grafikte trendleri çizdik. O trendlere bir tane Fibo attık. Altına da bir tane RSI koyduk. Bir tane de MACD koyduk. Grafik ortada. Karışık geldi değil mi? Yıllarca hepimiz bunu yaptık. Hepsini tek bir grafikte bakmaya çalıştık. Bir de böyle ekranınız varsa ya da normal bir tane ekranınız varsa 3-4 tane grafik açtığınızda her şey karman çorman, artık takip edilemez noktaya kadar geldi. Düşünebiliyor musunuz? Bir tane grafik var. RSI var, MACD var, Fibo var, fiyat var. Aralarda ortalamalar var. O grafikten 3-4 tane var. Başka hisseler var. Böyle bir bakışta içinden çıkılamaz oluyor. Bir de çoğu zaman da şöyle avlandık hepimiz. Yanılgıya düştük. RSI'nin de çalışmadığı dönemlerde oldu. Dediler ki buna pozitif uyumsuzluk. MAC'ın da çalışmadığı zamanlar oldu. Buralarda kilitlendik. Yıllarımız da böyle geçti. Şimdi yeni bir devir başladı. Aslında bu devir vardı. Algoritma devri. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Bugün yüzlerce hissede, hatta çoğu hissede algoritma var, robotlar var. Bu robotlar algoritma kullanıyor. Bakın şimdi grafiklerde çiziyorum. Kırmızı çizgi ya da mavi yeşil çizgi diyorum.
Bir anda endeksi ya da hisseleri o çizgiye milimetrik dokunduruyorlar. Ben de böyle yaklaştırıyorum, zoom yapıyorum. Diyorum ki bakın milimetrik dokundu diyorum endeks. Düşünün, yüzlerce hisseyi aynı anda satıyorlar, o çizgiye dokunduruyorlar. Yüzlerce hisseyi aynı anda alıyorlar, o çizgiye dokunduruyorlar. Milimetrik dokunduruyorlar. Bunu ancak robotlar yapabilir. Robotlar nedir? Piyasada en çok bilinen Merrill Lynch ve Yapı Kredi'nin robotları vardır. Bakın bunlarda sınırsız bir para vardır. Robota derler ki sana sınırsız para veriyorum, bunu al ve sat derler. Robotların kimyasında şu vardır. İnsanlar satarken robot alır, robotlar alırken insanlar satar. Robotların duyarlılığı budur. Hani bir söz vardır. Destedeki kağıtlar sizin kaybedeceğiniz şekilde çizilmişse, dağıtılmışsa o eli kazanmanın tek bir yolu vardır. Kurallara karşı gelmek. İşte robotların yaptığı aslında bu. Hani diyorsunuz ya, ben aldım düştü, ben sattım yükseldi. İşte buradaki cümlenin altında algoritma var. Robotlar var. Robotlardaki duyarlılık şu. Satışı gördüğünde alışa başlar, alışları gördüğünde satışlara başlar. Ve siz dersiniz ki ben aldım düştü, ben sattım yükseldi. Aslında bu cümle tesadüf değildir. Siz orada resmen robotların dünyasını tarif etmiş oldunuz. Çünkü robotlar sizin ve sizin gibi kişilerin alışlarını görünce başlıyor satmaya. Sınırsız bir para var. Hani spektir, tahtacıdır, pek onlara inanmayın. Yani koca koca ülkelerin merkez bankalarını halt edebilecek düzeyde sınırsız bir bütçeden bahsediyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Yani tahtacıdır, odur, budur değil. Yani öyle bazen yazılar yazılıyor. Gülüyorum böyle. İşin detayında çok farklı olay var. Robota diyorlar ki bu para senin, sınırsız bir para. Bununla istediğini yapabilirsin. Merhameti yoktur. Satmaya başladığı zaman da satar. Almaya başladığında rallilerde görüyorsunuz muazzam yukarı kadar gider. Yeter ki satışları görsün. Satışları gördükçe alışa geçer. Alışları gördükçe satışlara geçer. Tümden özele gelirsek ne dedik? Artık tahta devri bitti. Artık trendler bitti. Şimdi kabul etseniz de etmeseniz de algoritma var. Algoritmayla neler yapabiliyoruz? Zaten bunu ben Twitter'da günlük işliyorum. Hafta sonları videolarda da bunu göstermeye çalışıyorum. Algoritmaların neler yapabildiğini. Bir tane çizgiye indirebildim yaptığım algoritmada. Tek bir çizgi dedim. Bu çizginin altında bu hisse düşer, bu endeks düşer, bu emtia düşer, altın düşer, Brent düşer, endeksler düşer. Bu çizginin üzerinde bunlar yükselir diyorum. Açıyorum grafiği.
Bugüne, geçen haftaya, 1 yıla, 3 yıla, 5 yıla, 10 yıla kadar bakın. Geriye doğru istediğiniz kadar taratıp bakın. Hiçbir zaman şaşmaz. İşte bu algoritmadır. İki tane algoritma kullanıyoruz. Bir tanesi en tepe ve en dip noktaları, yakın noktaları bulabilmek adına. Diğeri de bir çizgiden ibaret. Onca karmaşık grafikten ziyade, hani diyorum ya ben, açın sistemi, algoritmayı kullanan arkadaşlar için açın sistemi, yaslanın arkaya bu şekilde. Ki ben her zaman onu yapıyorum. Çoğu zaman da resmini atarım. Açın ve izleyin. Çizginin altına inince yapacağınız tek şey var. Sat tuşuna basmanız. Çizginin üzerine çıktığında yapmanız gereken tek bir şey var. Al tuşuna basmanız. Bundan ibaret. Artık çoğu şeyi böyle grafiklere dökmek saatler almayacak. Tek bir şey takip ediyoruz burada algoritmada. Altı ve üzeri. Trade etmek istersek de sistem 1 açıyoruz. En tepe ve en dip noktaları buluyoruz. Tepki yerleri kırmızı ve yeşil çizgiler diyoruz. Milimetrik dokandığını görüyoruz burada. Bazılarınız diyor ki şok oldum diyor işte. O hissi oraya kadar getirip milyonlarca lotu satan bir algoritma var. Tam o çizgiye kadar dokunduruyor ve o çizgiden yukarı dönüyor. Yani üstteki o çizgiye kadar gidiyor, ta oradan aşağı doğru dönüyor. Algoritma bu. Aslında Meriniç ve Yapı Kredi'yi de biliyoruz ama birçok algoritma var. Biz bunları yeni yeni duyanlarımız var. Aslında bunlar uzun yıllardır aramızda vardı. Biz bunlara ayak uyduramıyorduk ki algoritma yazılımlar yapılasıya kadar. Şimdi algoritma yazılımda biz o robotlarla artık eş düzeyde olduk. Onlarla beraber alım, onlarla beraber satım yerlerini görebiliyoruz. Eş güdümle hareket ediyoruz. Yani fiyat düştükten sonra ne oldu demiyoruz. Robot satmaya başladığında direkt burada görüyoruz. Hangi hisse, hangi emtia, hangi endeks olduğu önemli değil. Ben burada videolarda hepsini gösteriyorum. Amacım algoritmayı tanıtmak, algoritmanın nasıl çalıştığını göstermek. Her türlü emtiada, varlıkta, hissede ve endekslerde bunu gösteriyorum. Hepsinden, hiçbirinde şaşmadığı gibi hepsinde de çalışıyor. Çünkü hepsi algoritma kullanıyor. Biz ne yapıyoruz? Biz de algoritma kullanıyoruz. Böylelikle onların ayak izlerini de yakalamış oluyoruz. Geriye yapmamız tek bir şey kalıyor. Arkamıza yaslanıp izlenmek. Kısa periyotlara indikçe algoritmaların ne kadar çok al-sat yaptığını görürüz. Periyotları biraz uzattığımızda, özellikle bizim major dediğimiz seansa geldiğimizde artık size kanalın yönünü söylüyor. Diyor ki buradan artık rally başlıyor, buradan çöküş başlıyor diyor. Bakın, borsalar güzeldir, yükseliş vardır ama Bu işin tatlı yanı olduğu kadar acı yanı da vardır. Acı yanı düşüşler, tatlı yanı yükselişler. Hepimiz bu ülkede bir takım krizler gördük. Dedik ki işte anayasa kitapçığının fırlatılması, yazar kasasının fırlatılması, 17 Aralık dedik, gezi olayları dedik. Bence bunların hiçbiri kriz değildi. Yani 1929 yılındaki o yaşanan büyük buhran işte o krizdi. Ben dahi hiçbirimiz öyle bir krizi yaşamadık. Bütün bu saydığım kriz değil dediğim 17 Aralık olsun, gezi olayları olsun, darbe olsun, yazar kasanın fırlatılması olsun. Bütün bu dönemlerde geriye doğru sisteme baktığımızda sistem zaten sat vermiş. Muazzam bir şey. Algoritma aslında temelinde olan bir şeymiş. Bizler bilmiyormuşuz. Piyasalar bunu işliyormuş. Biz haberi sonradan görüyormuşuz. Haberler sonradan geliyormuş. Hani derler ya grafik önden gider sonrasında haber gelir diye. Bu doğru bir şeydi. Doğru bir şeymiş çünkü algoritmalar burada bir takım arka planda bu işi seziyorlar, görüyorlar. Bilmiyorum nasıl olduğunu bilmiyorum. Bu verdiğim tarihlerde, olaylarda geriye doğru baktığımızda bütün bunların yaşandığını, sistemlerin öncesinden sat verdiğini rahatlıkla görebiliyoruz. Bu muazzam bir şey. Eğer elde böyle bir şey var. Algoritma demek robotların ayak izini takip etmek demek. Robotlarla beraber eşgüdümlü hareket etmek demek. Biz de burada simülasyonda, arka planda, seans içerisinde ne yapıyoruz? Geçiyoruz. Bir güzel bunu işliyoruz, irdeliyoruz. Ben özellikle Twitter'da gün içi şunu yapmaya çalışıyorum. Bu sistemi kullananlar için püf noktalarını gösterip kullanmayan, algoritmayı bilmeyen, hakim olamayan, buna karşı yabancı olan ya da ismini yeni duyan kişilere algoritmanın nasıl bir şey olduğunu göstermeye çalışıyorum. Yaptığım tek bir şey, bana bir hisse söyleyin diyorum. Bana hisse söylüyorlar. Grafiğini açıyorum. Bak diyorum burada sat vermiş, burada al vermiş. Bu bir yıl öncesine, 3 yıl öncesine, 5 yıl öncesine kadar geriye doğru baktığımızda sistemin şakır şakır çalıştığını görüyoruz. O şakır şakır çalışan sistemde bir algoritma var. Artık her şey belli, nereye gideceği belli, nereye ne olacağı belli. Biz sadece zamanı yaşayıp olacakları görmüş oluyoruz. Algoritma demek böyle bir şey. Yeni dünya düzeni bu. Artık algoritma. Ne derseniz deyin. Eğer bu işi yapıyorsanız hisse senedi, emtia, al, sat yani trade yapıyorsanız, paranızı bu tür bir yerde kullanıyorsanız bilin ki algoritmadır. Yani algoritmanın olduğu bir dünyada para kazanıyorsunuz. Ve Biraz önce söylediğim lafı tekrar edeyim. Destedeki bütün kağıtlar sizin kaybedeceğiniz şekilde dağıtılmışsa o eli kazanmanın tek bir yolu var. O da kurallara karşı gelmek. Biz bugüne kadar bu kuralları bilmediğimiz için kurallara uyduk. Ben dahil eski yıllarda, eski zamanlarda hepimiz paralar kaybettik. Artık sistemin böyle olmadığını öğrendik. Sistemin bir algoritma olduğunu öğrendik. Şimdi de buna emek harcıyoruz. Buna zaman harcıyoruz. Daha da geliştirmeyi, daha da üzerine koymaya devam ediyoruz. Şimdi en azından algoritmalarla eşitiz diyebiliriz. Önceden 1-0 gerideydik. Ne olduğunu bilmiyorduk. Olanlar oluyordu, olaylar oluyordu, haberler geliyordu. Biz kalktığımızda yansımasını grafiklerde görüyorduk. Ve buna çeşitli bahaneler arıyorduk. Şöyle oldu da böyle oldu, şunun için böyle olmuş. Haber geldi, şöyle oldu ama algoritma sat dedikten sonra <clears throat> bir şeyler düşmeye başlıyor. Arkasından haber geldiğini görmeye başladık bu sefer. Ha dedik, bu işin arka planı buymuş demek ki. Bunu biraz irdeleyip biraz da geriye doğru baktığımızda bütün taşlar yerine oturmaya başladı. Ondan sonra artık bu iş daha zevkli, daha eğlenceli, daha kolay hale gelmeye başladı. Yani seans işinde gösteriyorum işte, tek bir grafik diyorum. Bir tane grafik. Bunun altında bunu sat, üzerinde al. Her dakika, her saat bunu güncelliyorum ve gösteriyorum. Hepiniz de takip eden herkes de bunu bizzat yaşayıp görüyor. Evet, yeni yıl hepinize sağlık getirsin, huzur getirsin. Öncelikle sağlık. Parayı bir şekilde kazanırız. Parayı dert etmeyin. Para hiçbir zaman sorun değil. Ama yeni yılınız hepiniz için sağlıklı, sıhhatli, güzel bir yıl geçmesini dilerim.